Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 2019-2020 yılının en iyi 10 futbolcusunu sizlere göstereceğim. 10. sırada Vedat Muriç var. Vedat Muriç. 9 Mario Lemina. Lemina. 8 Max Kruse. 7 Kevin Prince Boateng. 6 Radamel Falcao. 5 Henry Onyekuru. 4 Luis Gustavo. 3 Adam Visca. 2 Fernando Muslera. 1 Alexander Sörloth. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.